Günaydın dostlar. Bugün günlerden 1 Temmuz Cumartesi. Sezonumuzu hayırlısıyla açtık. Bugün ben, Hacı abi bir de Zülküf abi beraber geldik. Şöyle bir ufak bir yer var. Üçümüz burayı paylaştık. Her birimiz birkaç olta attık. Ben yemleme botumu burada deneyeceğim. İki tane kamış dikledim. Şöyle koyun ortasına doğru bunları atacağım. Bakacağız inşallah teknemizin siftahı yeni sezonda bize büyük trofeler getirecek. İki tane yemimi tanıtayım. Zülküf abi yanaş. Yanaş gel. Bir tanesi çoğunlukla kullandığımız yüzen top. Bir tanesi de yeni. Daha ilk defa deneyeceğim. Hacı boncuğu diye söyleniyor. 3 tane peş peşe taktım. Bununla balık almayı umuyoruz. Teknemle göndereceğim bu her iki oltamı. Canlı canlı göreceksiniz inşallah. Kamışı açarken bilezikleri hep aynı hizada uçtan açmaya başlıyoruz. Toplarken de tam tersi. Bu sefer de alttan toplamaya başlıyoruz. Her şeyin usulü en uygunudur. Evet. Teknemizin 3 haznesi var. Sağ soluna yem, arkasına da oltamızı koyduk. Açıyoruz ve gönderiyoruz.
Ben kamışlarla uğraşırken solumdaki zil bir iki defa tıkladı. İpi böyle gerdirdi, durdu. Bir çekeyim bakayım. Muhtemelen bir balık var ama ufak olması lazım. Bir yere dolamış kendini. Aşırı yosun mu var nedir? Sıkışıyor, boşalıyor. Ufak bir şey zikzak yapıyor. Evet. Küçücük bir pullu girmiş. Minik bir pullu oltamızı ziyaret etti. Hemen suya geri iade ediyoruz. Büyüsün de gelsin. <laughs> Evet. Geri gönderdik. Oltamızı tekrar sallayalım. Siftahımız ufak balıkla açıldı. Şimdi yine bir tane vuruş var ama galiba bu da ufak. Zili titretiyor, çekmiyor, yatırmıyor yere. Bu küçük balığın hareketi. Evet. Bu güzel bir balık. Limitler dahilinde bir pullu geldi arkadaşlar.
Zeytin yassı boncuğumuza vurmuş. Limit dahilinde bir pullu. Evet, benim az önce çektiğim balığı kıyıya koymuştum. Balık çırpındı, kendi kendine suya girdi. Aynı oltayı salladım. Tekrar girmiş herhalde. Balık baktı üzülüyoruz. Geri geldi. Belki de babasını yollamıştır ha.
Yok yok.
Hele dikkat et, ipi düşmemiş.
İp yoktu.
İpi yoksa babasını göndermiştir.
Üstündedir onun üstünde çekmiş.
He, yok yok. Kendisi gelmiş gene. Parmağını koymuş. Bu yan gelmiş biraz. Az buçuk yan gitmiş. Abi bak yosundur ha. Gelmiyor.
Yosun yok.
He he, yosundur o otur. 30 kiloluk balık gibidir.
Ama yan getirmiş Hasan.
Yan gitmiş. Pis dolandırmış. Ha, o üçüncü oltanın zilini salladı bu.
He.
Vallahi.
Ona doğru. Ha, o çekti onu.
Bu ona dolanmış. Yan gitmiş.
Dur ben onun ipini salayım gitsin dur.
Ha Hacı abi onu salla. Bu balık iyi olabilir Akif abi.
Ha.
Vallahi. Küçücük balık öyle 30 metre yan götürmez. Videoyu iyi çek.
Hani bir şey çıkmadı ki.
Sezonu başlattık. Bir şey çıkmadı, geliyor.
Tamam geliyor.
Çıkmadı var. Baksana elimi yırtıyor.
Öbür oltayı da çekiyor ya.
Bir şey olmaz.
Ama
Balık içinde, çırpı içinde, her şey içinde.
her şey var. <laughs> Her şey var.
O çırpıdan dolayı çok ağır olmuş ha.
He.
Biz bunu nasıl ayıklayacağız birbirinde? Aynen o balıktır gelmiş ha. Emin ol tıpatıp. Yine yassı boncuk. Aynen bu olta.
Sen balığı göstermiyor kurban.
Gösteriyor.
Yani, teşekkür ederim. Evet dostlar, size bir şey söylemeyi unuttum. Biz bundan sonra Allah kısmet ederse küspe satışını da yapıyoruz. Bakınız, gece 12'de attığım küspe şu an saat 9 falan oldu herhalde. Küspemiz hala şu durumda. Bu kadar küçük boyutta olmasına rağmen 8-9 saat dayandı. Hatta çekmesem belki 2 saat daha da götürür. Mısır oranı çok verimli bir küspe. İsteyen olursa bunu kargolatır göndeririz. Ayrıyeten takım ve rig de isteyen olursa yine hazırlar göndeririz. Bilginiz olsun.
Ağırdır.
Tek değil.
He?
Tek değil.
Nasıl tek?
Hafiftir ha. Ama ağırlık var ama bu kadar değil. Bu kadar uzağa sallamamıza rağmen makineyle getirdik. Yine de
Ağır getirmedi.
yani yuvala ağırlık var da.
He.
Yine devasa bir şey değil ha.
Bir yere takıldı.
Yok yok, çekiyor bak.
Ha.
Tabii.
O zaman iyidir.
Balık çekiyor, çekiyor. Bu arada arkadaşlar, bu merada dikkatimi çeken bir şey oldu. Gelen arkadaşlar sağ olsunlar. Bol bol içkilerini içmişler. Şişelerini, kovalarını da buralara dağıtıp gitmişler. Herkesin fikrine, zikrine saygımız var ama birbirimizi rahatsız etmeye de, doğayı kirletmeye de hiçbirimizin hakkı yok. Yani ben mecbur değilim ki burada gelip milletin şişelerini toplayıp eve götürmeye, çöpe atmaya. Hadi naylon kağıt olsa toplayıp yakacağım da bu şişeleri ne yapayım şimdi? Buralar dolu şişedir. Gece yürüsek ayaklarımızı kesecek.
Böyle yapmayalım arkadaşlar. Yazık, hepimize yazık. Bu çevrede yaşayan insanlar da bu durumdan çok rahatsız oluyor. Gelip bizi defalarca uyardılar. İşte gelen balıkçılar burada içki içiyor, rahatsız oluyoruz falan dediler. Her ne kadar biz içmiyoruz desek de adamların gözünde bütün balıkçı camiası aynıdır. Hepimiz kötü oluyoruz bu tip insanlar yüzünden. Aynalı geldi. İyi bir aynalı geldi ya. Tabii görüntüyü kaybetme. Bizim Kerem'in tabiriyle aynalı pullu. Hem pulları var hem aynalı sazandır. Bu rigleri dün akşam hazırladım. Evet. Yine güzel topumuza vurdu. Şahane küspemiz iş yaptı her zaman olduğu gibi. Aynalımızı da gösterelim. Evet, evet. Öğlen oldu, karnımız acıktı. Kendimize melemen yapıyık. Fakir yemeği. Şüküf abi aşırı duman yapıyor ha yemeğin. He. Tamam, bir şey olmaz. Yansın. Karıştıralım, dip tutmasın da. Oltamızın ipi gerginleşmiş. Balık olmayabilir ama çektirmiş. Bir bakalım. Belki de içindedir. Hoş geldi.
9'da attığımız küspe da bu halde. Saat şu an 2. Sanki yok gibi ama bunlar çok küçük. Çok küçük bir şey var galiba. Küspe daha var ya, yeni küspe taktım. Bak dedik ya, rig arkaya dolandı diye. Dolanmış rige bile vurdu. Ama bu iyi bir şeye delalettir. Yeni yaptığımız riglerden siftah geldi. Yavru aynalı. Bak şu. Hacı boncuğu. Bundan sonra yapacağım. Bu rigler iyidir. Mısır'ı andırdığı için balık seviyor onu. Yine dolandı ha.
Yok.
He he, dolandı.
Salımını yapalım abi.
Yavru balığımız yaşasın. Bunlar yaşamazsa yarın oltalarımızı boş çekeriz.
Salalım ki daha büyükler oltamıza gelsin.
Aynen öyle. Hareket başladı. İnşallah birazdan güzel balıklar alırız. Zil görünüyor galiba. Zilin döndüğünü gördüm. Geldim, odur sallanıyor. Bir çekeyim bakayım. Ağırlık var.
Önümde kayalık var. Olta takılıyor. Yaklaştı, sağa kayıyor. Evet. Bu da aynalı. Limitler dahilinde bir aynalı. Çiftli mısıra vurmuş. Evet dostlar. Normalde 40 santim civarı bir balık ama biz bu tür balıkları kesinlikle almıyoruz. Salımını gerçekleştirelim. Büyüsün de gelsin. Balık yakalamasını biliyorsan salmasını da bileceksin. Salmazsan yarın da tutamayacaksın. Bütün balıkları katledersek gelecek nesiller ne tutsun?